Türkiye'nin kripto varlık platformu ICRYPEX, AYIK Yaşamlar programını sunar.
Hande Karacasu YouTube kanalında Ayık Yaşamlar başlıyor. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. Bilgehan Demir bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza, iyi ki geldiniz.
Hoş bulduk. Çok heyecanlıyım. Çünkü konu çok heyecanlı.
Aslında şöyle oldu, biz size misafir gelmişiz gibi de oldu. Bunu da konuşacağız herhalde. Öncelikle hem bir sporcu hem spor anlatıcılığı var. Ama siz açarsanız kendi ifadelerinizle bir Bilgehan Demir'i dinlemek isteriz.
Bilgehan Demir Anadolu insanına çok yakın bir hayatla başladı. Zaten Kafkaslardan gelme bir soyum var. Ardahan'a yerleşmişler. Oradan yavaş yavaş bu tarafa doğru gelmişler. Babam öğretmen, öğretmen çocuğuyum. Annem ev hanımı. Öyle bir hayatla büyüdük. Futbolculuk en büyük hayalimdi, futbolcu olmak. Ama futbolcu olamasam da mutlaka spiker olmak çok istiyordum. Ve bununla alakalı 12-13 yaşlarımda videolar var böyle maç anlatırken falan. Henüz onları yayınlamadım. Ama futbolcu olamasam da spikerlik yapmayı başardım.
Daha çok mücadele sporları üzerine bir anlatıcılık. Sizi öyle tanıyorlar. Hatta son haftalarda da Mike Tyson'ın büyük maçıyla birlikte sizi çok da ekranlarda gördüler. Uzun bir zamandır spor anlatıcılığı var.
Ben beden eğitimi ve spor bölümü mezunuyum zaten. Ve bütün spor dallarına çok hakim bir bilgi dağarcığım var. Ama kendimi çok ciddi anlamda 2008'lere kadar futbolla özdeşleştirdim. İngiltere Premier Ligi, A Milli Futbol takımımızın muhabirliği, Galatasaray'ın UEFA şampiyonu olduğu sene Galatasaray muhabirliği hem de canlı yayınlarda. Hatta Fatih Terim'in belgeselinde benim de böyle soru sorarken görüntülerim var. Böyle bir dönemden bir anda 2006 Aralık ayı itibariyle dövüş sporlarına bir eğilimim başladı benim. Çünkü Japonya'da böyle 70-80 bin kişinin Tokyo Dome'da izlediği bir kickbox maçı gördüm. Sonra bunun Türkiye'de çok izlenebileceğinin farkına vardım. Birol Topuz bana bu maçları sen anlatmalısın dedi. Ama bir sürü teknik var işin içinde. İşte low kicklerden tutun da işte uppercutlara, kroşelere, hooklara birçok terim var. Ben bunları nasıl ezberleyeceğim dedim. Derken öğrendik. Çok ciddi maçlara çıktık, anlattık, her şeyi yaptık ve reyting rekorları kırmaya başladı. Birçok kanalda işte Fox TV ile başladık. 5 sene orada yaptım. Arkasından kendi şirketimi kurdum. Kendi yayın haklarımı aldım. Kanallara pazarlamaya başladım. Derken işte NTV Sporlar, Acun Medyalar, Discovery'ler hepsiyle üçer beşer yıl. Acun abiyle 1,5 yıl, NTV Spor'la yine aynı şekilde çalıştık. Sonra Acun abiyle Fight Club Exam programını yaptık. Hala platformda izleyebilirler.
Birçok şeyi başardım. Ve üzerine bir de bu dönemde Muhammed Ali'nin etki ettiği, evet, Muhammed Ali'nin etki ettiği Binbir Hayatı anlattığım bir Kayıp Madalyon kitabını çıkardım ortaya.
Evet, bir de kitap var.
Bana göre en büyük eserim bu. İkinci en büyük eserim ne olacak dersen, ne oldu dersen, o da Volkswagen Arena gibi çok büyük bir organizasyon, stadyumda, kapalı stadyum diyorum ben onlara. Turkish Power Wrestling yaptım. Amerikan güreşinin dev adamlarını orada Türklerle birlikte rakip yaptım. İnanılmaz bir organizasyona imza attım.
Gerçekten enteresan.
Ve ünlü yağmuru akını oldu. Hiç haberim yok.
Evet.
Bir baktım ünlüler bizim organizasyonu izliyor. Çok hoşuma gitmişti. Genelde böyle bir VIP çağırırlar onları. Ama onların çocukları demiş ki lütfen gidelim anne, lütfen gidelim baba.
Zaten gönüllü bir şey varmış, evet, talep varmış.
<laughs> Tabii tabii. O şekilde bir şeyleri başardım aslında ama şunu söyleyeyim, hedeflerimin %20'si bitmedi yani daha. Öyle söyleyeyim.
Harika. Şimdi hem bir sporcu olarak hem de mücadele sporları ve geniş bir ağda tanıyan bir spor anlatıcısı olarak sorularımı soracağım.
Evet.
Ayık Yaşamlar biliyorsunuz uyuşturucuyla mücadele noktasında bizim bir farkındalık oluşturmak adına geliştirdiğimiz bir seri. Tabii bu noktada da sizin katılımınız çok değerli. Çünkü sağlıklı, sürdürülebilir, istikrarlı, başarılı bir yaşamın aslında hem örneğisiniz hem de örnekleri çok gördünüz. İşte bu noktada, yani iyi bağımlılık geliştirmek noktasında çok fazla örneği tanıdınız aslında. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Ünlü, sizin de anlattığınız ya da hayatını çok iyi bildiğiniz sporcular arasında kötü alışkanlıklar geliştirmiş, yani uyuşturucu gibi, alkol gibi bağımlılıklara yakalanmış ama sonrasında yeni bir yaşamı yeniden inşa edebilmiş isimler var mı? Örnekleyebilir miyiz bunu?
Evet, tabii ki var. Hele boks dünyasında fazlasıyla var. Kickboks dünyasında da keza. Ama uzak doğu disiplini denen bir kavram yerleşti dövüş sporlarında. Artık böyle şeyler pek olmuyor. Çünkü çok erken yaşta kaliteli devletler diyeyim. Kaliteli devletler, geleceği düşünen devletler, bunun başında Japonya'sı geliyor, İngiltere'si geliyor, Almanya'sı geliyor. Fransa bu konuda biraz eksik, İtalyanlar da bu konuda biraz eksik ama gerçekten üzerine çok eğildikleri Avustralya, Filipinler, Singapur. Bunlar sokaklarda herhangi bir kavganın yaşanmaması için ne yapıyorlar? İşte hani derler ya, işte kediler, fareler, işte köpekler hep birbirini organize ederler.
Doğru.
Yaşamı birlikte döngüyü sağlarlar.
Döngüyü sağlarlar.
Kuşlar böcekleri, böcekler işte başka şeyleri.
Doğru.
Bir döngü var. Dövüş sporlarında da o döngü sağlanmış vaziyette. Devletler diyor ki arkadaş sokakta kavga etmeyeceksin. İlla da dövüşmek mi istiyorsun? Ringe geleceksin. Bunu sağlıyor. Sonra çocuk ringe kaç yaşında başlıyor? 9-10 yaşlarında bir Eğitmenle birlikte, bir hocayla birlikte, bir antrenörle birlikte, Rocky'nin antrenörünü hatırlarsınız işte. O tarz bir antrenörlerle bir anda çocuklar disipline edilmeye başlanıyor.
Hı hı. Yani o enerji doğru şekilde yönlendiriliyor.
Tabii bu çocuk şimdi spor yapıyor. Nasıl içecek? Nasıl haytalık yapacak?
Hı hı.
Hocası maça almaz. Kovar kulüpten.
Evet.
O kulüpten kovulmamak ve şampiyon olmak için yapacağı çabaya bir engel o.
Evet.
O yüzden de asla kötü alışkanlıklara kapılmazlar. Oğluma da bunu aşılıyorum. Oğlum sana diyebilirler. Ya ne olacak bir taneden, ne olacak şundan, ne olacak bundan diyebilirler. Erkek adamsan diye lafa başlayabilirler.
Evet, en kötüsü de bu işte.
Bunlara sakın aldanma.
Zorbalık ve özentilik.
Erkek adamlık taslayan adamı ringe davet et dedim.
Hı hı. Çok güzel.
Anlatabiliyor muyum? Erkekliği varsa seninle ringde dövüşsün dedim yapabiliyorsa. Erkeklik öyle onu yapmakla, bunu yapmakla, onu içmekle, bunu içmekle olmuyor. Bir kıza hava atmak için bunu yapman gerekmiyor. Ben çünkü çocukluğumda yaşadığım arkadaş çevremi biliyorum. 12 yaşına kadar beni de 10 yaşına kadar sokaklarda odun depolarının arasında dövüştürüyorlardı. Yeri de söylüyorum, Bursa Şükraniye odun depoları. Zincirlerle birbirimize dövüştürüyorlardı. Kimler ne para kazanıyordu şimdi idrak ediyorum.
İnanılmaz bir şey.
Üst mahalle, alt mahalle. Böyle bir hayattan geldim. Zafer Mahallesi'nden birileri geliyordu. Beyazıt Mahallesi'nden birileri geliyordu. Şimdi etnik kökenden bahsetmiyorum. Hangi kökenleri. Yani oralardan ve bizi dövüştürüyorlardı ya. Sonra ben üniversite sona kadar böyle dövüşmelerim devam etti benim. Babam öğretmen, Milli Eğitim Müdürü oldu babam. Kaymakam babamı arıyor. Oğlun yine şeye düştü. Karakola gel al.
İşte biraz önce söylediğiniz o enerjinin ya da yeteneğin ya da o cesaretin doğru yönlendirilmesi olsa aslında bütün bunlar yaşanmayacak. O kontrollü hayat söz konusu olsa sokaklarda da bunlar yaşanmayacak aslında.
Avatar Atakan'ı bilirsiniz.
Evet.
Avatar Atakan gerçekten yaşadığı yer çok iyi bir yer değildi. Çocuk nerelerden çıktı? Dünya şampiyonu oldu İFMA'da.
Evet.
Muay Thai'de erkeklerde bir şampiyon oldu. Altın madalya taktı. Başka bir yerden Mike Tyson 12-13 yaşına kadar 28 tane mine kriminal suçu var.
Hı hı.
Sonradan Cus D'Amato'nun antrenörünün etkisi altına girince suçu düştü, yok oldu.
Disiplin oldu.
Disiplini oldu. Sonra tekrardan bir cezaevine girdi büyük bir suçtan ama ben onun tamamen menajer oyunlarından kaynaklandığına eminim.
Hımm.
Yani çok büyük paralar dönüyor çünkü.
Anladım.
Eğer bunu yapmazsan böyle bir iftira, bir kadın yollama vesaire derken tecavüz hikayesi ortaya çıkartıldı.
Hı hı.
Çok enteresan işler döndü orada da. Bunlara maruz kalmamak için de zeki olman gerekiyor.
Yani sporcu, hani Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Hem zeki olacak hem ahlaklı olacak diyor başarması için.
Ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklı olanını severim.
Yani çevik olacak. Yani bunların hepsini bir arada tuttuğun zaman bir yere gelebiliyorsun. Ben buradaki genç insanlara, çocuklara ve beni izleyen herkese sesleniyorum. Diyorum ki akıllı olun. Birinci, çözebilmek için bir şeye akıllı olmanız lazım. Akıllı davranmazsanız, sinirinize hakim olamazsanız, yani kendi aklınızdan geçeni yapmaya kalkarsanız hata edersiniz. Çünkü dünyadaki en doğru insan sen değilsin.
Evet, bazı çağlarda ve bazı yaşlarda maalesef ki bu çok anlaşılamıyor. Onun da tesiri var. Biraz da doğru yönlendirmekle ilgili tabii, doğru insanlarla karşılaşmak. Şunu sormak istiyorum. Elbette ki bağımlılıkların, yani madde bağımlılığı ya da alkol bağımlılığı yaşa bakmıyor, cinsiyete bakmıyor, ekonomik duruma bakmıyor. Çok zengin bir ailenin çocuğu da olabiliyor. Dediğiniz gibi işte yani kötü bir mahallede büyümüş, başıboş yetişmiş bir çocuk da olabiliyor. Hiç fark etmiyor. Yani hatta biz ekibimizle konuştuğumuzda hep şunu söylüyorum. Gerçekten insan her an potansiyel. Bunu bilemezsiniz. Önemli olan burada iradeyi doğru yönlendirebilmek, zekayı ve cesareti. Tabii işte doğru insanlarla, sizin de söylediğiniz gibi çevreyle. Şimdi bir maliyeti var işin sonunda insana. Ama spor gibi iyi bir bağımlılığı geliştirmek, hayat tarzı haline getirmek çok da maliyetli değil. Bir de bu tarafından yani eğitim almak isterlerse, hayatlarını bu şekilde yönlendirmek isterlerse neler yapabilirler? Eğitim noktasında onlara neye mal olur? Yani çok maliyetli midir, değil midir? Her statüden insan kolay erişebilir mi? Bir de bu noktaları soracağım size.
Minik maliyetler var bu sporlarda.
Muhakkak.
Minik maliyetler var. Ama paran yoksa da bu tip antrenörler evladı gibi sevdiği için bir şekilde yardımcı olurlar. Bir şekilde iyi sporcuysa finans bulmaya çalışırlar. Çocuğa boks eldiveni, işte el lapası, işte tekmelikler vesaireler, kasklar, bunları almaya çalışırlar. Karate sporu, tekvando, güreş, yağlı güreş, boks, kickboks, muay thai, yani mücadele sporları diye geçer bu. Bu sporlar için öncelikle babaların çocuklarını bu yönde yönlendirmek istiyorlarsa bu çocukların bir kere sağlığına dikkat edecekler. İki, beslenmesine dikkat edecekler. Bakın, et yemesi gereken yerde makarna yedirirsen, makarna yedirmen gereken yerde et yedirirsen çocuğu mahvedersin. Bunları bilecek bir bilinçli bir aile olması lazım. Çocuğun başarılı olabilmesi için anlatıyorum. Ve çocukların babalarına ricada bulunmaları lazım ve bitmek tükenmek bilmeyen bir ricada bulunması lazım. Beni boksa götür, beni kickboksa götür, beni karateye götür diye. Bir kere her çocuğun, her gencin ortopedik yapısının bir yere kavuşabilmesi için spor yapması lazım. Jimnastiktir, karatedir, bokstur, yüzmedir, futboldur, basketboldur, bunları yapması gerekiyor.
Çocuk belki futbolcu olamaz, belki basketbolcu olamaz ama en azından ortopedik güzel bir fiziki yapıya kavuşur. Sonra gitsin doktor mu oluyor?
Zihnen de zindelik sağlıyor.
Evet, çünkü yani 150 tane açı yakalamaya çalışıyorsun gol atabilmek için. 1000 tane varyasyon deniyorsun ki potaya yaklaşayım da bir basket atabileyim diye. Çocuğun zekası olağanüstü açılıyor. O yüzden babaların çocuklar üzerinde sportif yapısıyla birlikte zekasını da geliştirmesini sağlaması lazım babaların. Ama ben birçok çocuk biliyorum tek başına hareket etmiş. Mike Tyson'ın annesi hayat kadınıydı. Çocuğunu köpeklerin, kedilerin, hayvanların yaşadığı bir herkesin girebileceği bir yerde yatıyordu çocuk. Bu çocuk kalktı dünyanın en büyük şampiyonu oldu, en zengin insanlarından biri oldu. Muhammed Ali'nin ailesi. Muhammed Ali'nin ailesi orta şekerliydi böyle. Çok zengin değil, fakir değil. Bizim Turgut Özal'ın bir lafı vardır, orta direk diye. Ona benzer bir aile yapısı. Babası ressam, Picasso gibi bir adam. Ama değeri bilinmemiş bir ressam. Adam yapamayınca otomobilleri boyuyordu. Annesi 4 dolara temizliklere gidiyordu. Bu çocuk boksör olmaya karar veriyor. Bisikleti çalınıyor. Ondan sonra bisikleti çalındıktan sonra işte onu dövmek istiyor çalanı. O da diyor ki ya nasıl döveceksin diyor. Boks bilmiyorsun ki diyor. O zaman boks öğretin bana. Bir başlıyor. Sonra boks salonuna girince bakıyor çok kötü. Yapamayacak. Sonra kuzeni onu tekrar getiriyor. Derken başarmaya başlıyor. Birini yeniyor, öbürünü yeniyor derken dünyanın en büyük boks şampiyonuna dönüşüyor. Aile yapısı ortada. Bu çocuk çete sahibiydi. Muhammed Ali. O zaman Cassius Clay diye geçerdi. Cassius Marcellus Clay Jr. diye. Bu çocuk çete sahibiyken çok ciddi problemler yaşadığı bir mahallede bakın ne konuma geldi. Mike Tyson'ı anlattım. Bernard Hopkins var. Riddick Bowe var. Neler var neler. Kriminal Sonny Liston. Bu adamın kriminal durumunu hani anlatamam size ya. Devlet baş edemedi adamla. Sonra şampiyon sporcu olduktan sonra daha düzgün bir insana dönüştü.
Enteresan.
Mafya yönetiyordu. Mafyanın resmi bireyiydi. O yüzden çocukların bir numaralı düşünmesi gereken, gençlerin ve velilerin bir numaralı düşünmesi gereken konu, hoşunuza giden her şeyi yapmak zorunda değilsiniz. En önemli şey bu. Hoşunuza gidiyorsa bunda ciddi bir tehlike vardır. Bir şey hoşunuza çok ciddi şekilde gidiyorsa bunda çok büyük tehlike, çok büyük problem vardır. Bakkaldan aldığınız şekere kadar.
Sokakta birisi durup dururken size bir şey verdiği zaman bunun altında başka bir şey vardır.
Daha çok da bu işte ergen zorbalığı sebep oluyor, biraz önce ifade ettiniz zaten. Özendirme sebep oluyor. İşte erkekler için de kızlar için de karşı cinse ilgi duyma, eğer o karşı cinsin bu takım kötü alışkanlıkları varsa ebeveynlerin biraz da herhalde sağlam takibiyle ancak bunlar aşılabilir ama çok rigid örnekler de verdiniz mesela. Yani hiçbir şey için geç değil. İnsan yeter ki o iradeyi göstermeye karar versin. Bundan iyi bir çıkarım yapmaya karar versin. O noktada zaten muhakkak karşısına da, özellikle spor alanında söylüyoruz tabii bunu, devam edebilmesi için ona yardımcı olacak insanlar da çıkıyor zaten.
Cezaevine düşen birçok boksör oldu ve cezaevinde din değiştirenler oldu.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi de Mike Tyson.
Hı hı.
Müslümanlığı tercih ediyor.
Hı hı.
Ve başka bir yola girişiyor. Şimdi giriştikten sonraki davranışları da çok önemli. Muhammed Ali Müslüman olduktan sonra başına gelenler.
Hı hı.
Bunu da kontrol altında tutabilmek de çok önemli. Hani bir şeyi tercih ediyorsan başına gelecekleri bilmelisin. Bir çocuk akran zorbalığıyla karşı karşıya kaldığında bir genç o zaman ne yapması gerekiyor? Kendine böyle adam bulması gerekiyor ki bir başkası beni dövemesin. Daha kalabalık olalım. Daha kalabalık olursak ondan zaman beni döver. O kalabalık bu sefer onların hangi şartla korumayı kabul ediyor? Bunların altındaki konulara değiniyor muyuz?
Hı.
Değinmiyoruz. Değinmemiz lazım. Bu çocuklar grup olduklarında seni korurum ama diye başlayan sözlerle bir takım yaptırımlar istiyor çocuklardan.
Evet. Ne kadar tehlikeli.
Bunların önüne geçmek gerekiyor.
İşte evet, bu sokaklardaki durumları kontrol altına alabilmek önemli olan.
Bu çok ciddi bir bölüm. Tabii çeteye dönüşüyor. 2 kişi, 3 kişi, 5 kişi derken çete. Sonra çetelerin birleşimi, mafya, mafyaların birleşimi ülkenin en büyük sorunu haline geliyor.
Büyük örgütler. Tabii, tabii. Peki son olarak sizin yapmak istediğiniz uyarılar neler? Yani elbette anlatırken zaten birçok uyarıda bulundunuz ama hem bir babasınız, hem dediğim gibi bir sporcusunuz ve yıllardır da anlatıyorsunuz.
Hı hı.
Birçok deneyim olmuştur, birçok hikaye biliyorsunuz. Hatta birini kitaplaştırdınız. Dolayısıyla son olarak gençlere, bir kere artık sosyal medya var, eskisi gibi de değil. Her şeyin çok farkına varabiliyorlar. Mesela neleri takip etmelerini, neleri etmemelerini tavsiye edersiniz? Ben birkaç uyarı almak istiyorum sizden.
Zaten Bilgehan Demir uyarıyor lafı da çok meşhurdur.
Evet. <laughs>
<laughs> Yani ben aslında uyarıların çok dikkatli yapılmasından yanayım.
Hı hı.
Sizinle özelde konuştuğumda da bir şey söylemiştim.
Evet, çok önemli bir şey söylediniz.
Bir şey yapmayın yapmayın dedikçe çocuk onu merak eder.
Hı hı.
Bu uyarıları güzel yapmak lazım. Yapmayından ziyade Ne yapmaları gerektiğini anlatın.
Hı hı.
Örnekler verin. Ronaldo, Messi, Muhammed Ali, Nadal, Johnny Weissmuller'den tutun da Michael Phelps'lere kadar.
Hı hı. Evet.
Neler geçti, neler gitti bir insanlara bir gösterin çocuklara. Oğlum bundan olmak ister misin? Çocuk hiç oyuncu olmak istemiyor. Futbolcu ne? O zaman ressam olabilirsin. Bak bu ressamlar bunları yapabiliyor. Çocuklara bunları göstermemiz lazım. Velileri uyarmam gerektiği nokta bu.
Evet.
Çocukları uyarmam gerektiği nokta dünyada baş edemeyeceğiniz şeyler olacak ileride.
Muhakkak.
Şu an çok eğleniyorsunuz, çok gülüyorsunuz, çok heyecanlısınız ama Bilgehan Demir abiniz sizlere çok net bir şey söylüyor. İleride mutlu olmak istiyorsanız bugün fazla mutlu olmayın. Anlatabildim mi? İleride çok mutlu olmak istiyorsanız bugün çok fazla mutlu olmayın. Normal yaşayın. İyi insan olmaya çalışmayın. Kötü insan olmaya da çalışmayın. Normal insan olmaya çalışın. Zaten normal olduğunuzda dünyadaki bütün problem ortadan kalkar. Neden? İyi bir davranışta bulunduğun zaman bunun karşılığını beklemeye başlıyorsun.
Hı hı.
O zaman o sana karşılık vermeyince kötü bir insana dönüşmeye başlıyorsun. Bunları yapmayın. Normal insan olun. Basit teşekkürleri tercih edin.
Hı hı.
İnanılmaz büyük teşekkürlere gerek yok. Dünyayı yeniden yaratmadılar. Atomu parçalamadılar. Sana elektriği bulmadı arkadaşın. Sana yer çekiminin kuvvetini de bulmadı. Hiçbir şeyi bulmadı yani. Sadece sana bir su bardağıyla su verdi. Veya efendime söyleyeyim kapıyı açtı sana.
İşte bu da aslında davranışsal bir bağımlılığa dönüşüyor. Yani aşırı tepki vermek, ona aşırı sevgi göstermek ya da aşırı işte öfkeyi tepki olarak sunmak. Bunların hepsi aslında o ilişkideki bağımlılığı da ortaya koyan şeyler sanki.
Son bir başarı. Cüneyt Özdemir'in bir programı vardı. Neydi? 5N1K.
Evet.
Dünya üzerinde gelmiş geçmiş en iyi program ismi. Sorgulama. Kim, nasıl, neden, niçin?
Evet.
Bu 5N 1K'yı yaptığınız zaman hayatınızda başarılı olmama şansınız yok. Çok basit. Birisi size bir şey veriyor. Neden veriyor? Nerede veriyor? Nasıl veriyor?
Ya da sizinle aşırı ilgileniyor. Neden?
Aşırı ilgili. Bunların hepsinin altında bir şey var. Bir plan var. Düştünüz kaldırıyor adam. Bundan bahsetmiyorum. Siz <laughs> başınız döndü, düştünüz. Biri yardım ediyor.
Yok, sizi markajı almasından bahsediyoruz.
Markaj almasından bahsediyorum.
Üzerinize gereksiz biçimde fazla düşmesinden bahsediyoruz.
Çok güzel bir laf, markaj. Bundan rahatsız olmanız lazım.
Evet.
Yani arkadaşlar söylemek istediğim şu. Şampiyon olabilirsiniz. Her türlü başarıyı elde etmiş olabilirsiniz. Ama ayık olmadığınız sürece sonunuz iyi olmayacak. Ayık olun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bilgilerdi. Özellikle de bir sporcunun ve yıllardır mücadele sporlarında birçok ismi anlatan ve tanıyan birinin bunları söylemesi hem gençler hem de ebeveynler açısından çok değerli. Katkınız için ve misafirimiz olduğunuz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kayıp Madalyon kitabımı da almayı unutmasınlar. Çok güzel bir kitap oldu.
Evet, kesinlikle okumaları gerekiyor. Muhammed Ali'nin hayatına örnek bir yaşamı sizin kaleminizden okusunlar.
Sadece Muhammed Ali'nin hayatı olsa iyi. 1001 hayat var içinde. 1002. hayatta kendileri.
Evet, çıkarım yapabilirlerse doğru çıkarımları.
Tabii ki. Tabii ki.
Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.
Türkiye'nin kripto varlık platformu ICRYPEX, AYIK Yaşamlar programını sundu.